Abdullah.
Aa, sevim topraktandı. Hasan onu baştan alsa.
Bir öne geçmiş oldu.
Elhamdülillah.
Elhamdülillah.
Edildi. Buyurun. Abdullah. Buyurun Ayşegül.
Ben e, bilmiyorum bu sorunun cevabını.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok değerli iki yeğenimle birlikteyiz. Yeğenlerimi diğer videolarımdan da hatırlayacaksınız. Yine de isimlerini söyleyelim.
Ben Abdullah.
Ben Ayşegül.
Malum okullar koronavirüs nedeniyle tatil edildi. Buyurun Abdullah. Buyurun Ayşegül. Biz de ev...
<coughs> Yandım Allah. Yandım.
Niye siz yandınız?
Kerem vardı.
Yüzüm yandı.
Biz de evden dışarıya pek çıkamıyoruz. Evde kalıyoruz ve evde çok sıkılıyoruz. Bir yarışma hazırladım ve yeğenlerime gelin size yarışma yaptım dedim. Ve onlar da sağ olsun geldiler. Şimdi yarışmamıza geçelim. Size bilgi yarışmasından bahsedeyim. Soruları okuyacağım ve şıkları okuyacağım. Doğru şık geldiğinde yarışmacılar şu şekilde tutacak ve bir adım öne geçmiş olacak. Ve yarışmada beş olan kazanacak. Şimdi yarışmamıza geçelim. Başlıyoruz. Soru bir. Korona gibi bulaşıcı hastalıkların bir numaralı düşmanı olan namaz kılınmadan su ile temizlendiğimiz ibadet aşağıdakilerden hangisidir? A. Teyemmüm.
A teyemmüm.
Evet Abdullah, burada e, e, yanlış cevabı seçtin.
He?
Cevap, cevap abdest olacaktı.
Suyla.
E, teyemmüm su ile mi Abdullah?
Aa, sevim topraktandı. Hasan onu baştan alsa. Yok.
Ay yanlış bildi.
Yanlış bildin ve Ayşegül bir sıfır öne geçmiş oldu.
Biliyordum ben o.
Evet, abdest alırken ne yapıyoruz? Ağza burna su verdiğimiz için e, virüsleri de önlemiş oluyor.
Ya bu soruyu anlayayım.
İkinci soruya geçelim.
Ben ben onu bu ben onu boy abdestiyle karıştırdım.
Evet, yorumların neler? Ne ile karıştırdın?
Teyemmümden şey o da neydi diğerinin?
Teyemmüm, abdest.
Yok, boy abdestinin.
Boy abdesti, gusül abdesti.
Gusül abdestinden karıştırdım.
Ee, ben de söyleyeyim.
Sen doğru şey yapmış mıydın?
Ayşegül de alacaktı ama ha.
Ben e, bilmiyorum bu sorunun cevabını. Ah, abim aldı diye ben de alacaktım ama ilki almamışım, abim almış.
Evet. İyi ki almamışsın. Evet, ikinci soruya geçiyoruz. Hazır mısın Abdullah?
Hazırım, bu sefer iyi dinleyeceğim.
Biraz daha, biraz daha sen vitesini düşür çünkü yanlış cevapları seçebiliyorsun. Sen hazır mısın Ayşegül?
Bir anda gaza verdim ben.
Evet, bir anda gaza gelmek yanlış. Soru iki. Aşağıdakilerden hangisi sağlıklı yaşamanın temel şartlarındandır?
A. Televizyon izlemek. B. Temiz olmak.
Temiz olmak.
Abdullah temiz olmak dedi ve doğru cevabı seçti.
Bir bir.
Ee, sağlıklı yaşamanın temel şartı temiz olmaktır. Doğru. Durum bir bir oluyor. Ayşegül, ne düşünüyorsun?
E, o benden daha eli uzun. Böyle yaptığımda.
Alakası yok bak. Bak hızlı ol.
Hızlı oldun.
<laughs> Hızlı olacaksınız.
Üçüncü soruya hazır mısınız?
Hazırım.
Hazırım.
Soru üç. Aile içinde yaşanabilecek sorunlar nasıl çözülmelidir? A. Şiddetli tartışarak. B. Küserek. C. Kavga ederek. D. Konuşarak.
D konuşarak.
Ama bu şey, ışık gelmeden aldı.
Ama zaten son şık kaldı. Doğru cevap oydu yani.
Yani.
Ama ışık gelmeden aldı.
Yani.
Evet, durum durum iki bir oluyor. Ayşegül iki, Abdullah bir. Abdullah koronavirüsüne mi yakalandın? Ne oldu? Al biraz daha sana kolonya verelim.
Yok.
Öksürüyorsun sen.
Yok yok.
Al al. Evet Ayşegül, tebrik ediyorum seni. Ayşegül'ü alkışlayalım. <laughs> Evet, dördüncü soruya geçiyorum. Hazır mısınız?
Evet.
Evet.
Allah'ın bize verdiği maddi ve manevi nimetlere karşılık Allah'a nokta nokta ederiz cümlesinde nokta nokta yerine ne gelmelidir?
Ben biliyorum bunu.
A. Şükür. B.
Şükür.
Dua.
Ay şükür.
Evet, A. Şükür.
Ayşegül bu soruyu gördün mü sen?
Hayır vallahi görmedim, yemin ederim. Bak Allah'a nokta nokta ne etmeli?
Evet. <laughs>
E, şükretmeliyiz.
Evet. Durum e, Ayşegül üç, Abdullah bir oluyor.
Üç, bir.
üç beş.
Ne düşünüyorsun Ayşegül?
Ee, bunu
Allah'a şükür etmeliyiz. Ancak şu anda Allah'a şükür etmelisin. üç bir yeniyorsun.
evet.
<laughs>
Bunun hakkında bir şey söylemek istemiyorum. Çünkü Allah'a şükretmeliyiz.
Hazır mısınız?
Hazırız.
Soru beş. Hayatımızda hayırlı ve güzel olan bir işe başlarken kullandığımız söz aşağıdakilerden hangisidir? A. Elhamdülillah.
Elhamdülillah.
Elhamdülillah. <laughs> Ne oldu?
Ayşegül tuttu değil mi?
<laughs>
Ben puan kazandım.
Evet, son olarak Ayşegül elin, Ayşegül'ün elinde görüyorum kalemi.
Ve ben kazanıyorum.
Cevap yanlış. Elhamdülillah değil.
Ben getirdim oradan.
Ben bile bile yaptım ha. Bak şöyle yapacaktım, Ayşegül sonra suratıma fırlattı.
E, ben oraya getirdim, hayır.
Tamam ama ikiniz de tuttunuz.
Ama ben oraya getirdim.
Yo ben böyle yaptım. Ben böyle yaptım.
İkiniz de tuttunuz ama sen gel. En sonunda sen koydun buraya. Cevap yanlış. Cevap Bismillahirrahmanirrahim olacaktı. Elhamdülillah şükretmemiz gerektiğinde <laughs> söylememiz gereken bir şey.
Kaç soru var?
Ayşegül şoka girdi.
Şu anda durum üç iki oluyor.
Üç iki.
Hazırız.
Hazırız.
Soru altı. Cennet nokta nokta ayakları altındadır. Hadisinde noktalı yere ne gelmelidir?
Bir dakika. Ayşegül çizgiyi geçiyor şu an.
Ay geçmiyor.
Hmm.
Geçiyordu. Geçiyordu.
Tamam.
Ben çizgiyi geçmedim hiç.
Çizgiyi geçmeyin aynen.
Tamam.
A. Kardeşlerin. B. Annelerin.
Anne!
Anne! Anne! Anne! <laughs>
Evet, doğru cevap annelerin olacaktı. Ayşegül kazandı. Durum, durum dört iki oluyor. Ayşegül ne düşünüyorsun?
Kazandığımı düşünüyorum.
<laughs> Sen bu hadisi biliyor muydun?
Evet biliyorum.
Evet, cennet annelerin ayakları altındadır.
Altındadır.
Abdullah sen ne düşünüyorsun? Durum dört iki oldu.
Tırnaklarını kessin. Tırnaklarını kessin.
Tırnaklarını mı kestin?
Ne yapalım?
Tırnakların uzun mu senin?
Hayır.
Ayak, ellerime battı tırnakları.
<laughs>
<laughs> Tırnakları kestikten sonra geri dönüyoruz arkadaşlar.
Böyle yap.
Yedinci soruya hazır mısınız arkadaşlar?
Hazırız.
Hazırız.
Aşağıdakilerden hangisinin dinimize göre yapılması sakıncalıdır? A. Kitap okumak. B. Yalan söylemek.
Yalan söylemek.
Ayşegül sen mikrofonu tutacaktın <laughs> ve oyunun galibi olacaktın galiba. Yalan söylemek doğru cevaptı. Dinimize göre yapılması çok sakıncalıdır. Günahtır. Ee, durum dört üç oluyor. Ayşegül sen nasıl kaçırdın? Tam mikrofonu tutuyordun. Ne oldu? Mikrofonu mu tutmaya çalışıyorsun?
<laughs> Yok, ben böyle yapayım derken mikrofona geldi.
Sekizinci soru için hazır mısınız?
Hazırız.
Hazırız.
Aşağıdakilerden hangisi Peygamber Efendimizin çocuklarından biri değildir? A. Kasım, B. Zeynep, C. Rukiye, E. Ömer.
Ömer.
Evet.
Aa, yine Abdullah kazandı. Arkadaşlar durum dört dört oluyor. Ayşegül sen?
Bunu
Sen ne düşünüyorsun?
Bunu ben alacağım. beş dört olacak.
Abdullah son oyuna geldik. Arkadaşlar son oyuna geldik. dört dört oldu durum. Bu oyunu kim alırsa o kazanacak. Abdullah sen ne düşünüyorsun? İddialı mısın? Neden?
Yoruldum.
İçinden geçeceğim, içinden sen.
Hani az önce içinden, içinden geçeceğim diyordun.
Böyle yapıyorum bir de.
İşlerinden geçeceğim. Geçeceğim bu sefer.
Evet, son sorumuza geçiyoruz. Son soru için hazır mısınız?
Hazırız.
Hazırız, bomba gibiyiz.
Her işten önce önlem alıp o iş için gereken çalışmayı yaptıktan sonra gerisini Allah'a bırakarak ona güvenmeye ne denir? A. Yükümlülük, B. Tedbir, C. Tevekkül.
C tevekkül.
Evet, Ayşegül kazandı. Ayşegül ne düşünüyorsun? Bravo, tebrik ediyoruz seni. Alkışlayalım. Alkışlayalım Ayşegül'ü. Ayşegül'e yine kolonya verelim.
Hayır yok istemem. <laughs> Yakıyor elimi.
Ne düşünüyorsun Abdullah? Ayşegül'ü tebrik edecek misin?
Tebrik ederim. Korona var.
Sen ne düşünüyorsun?
İçinden
İçimden diyorum ki ne? Buna bir tane çok büyük bir kıskançlık atacağım.
<laughs> Ne yapacaksın?
Atayım mı? Kıskançlık.
Nasıl?
Kıskandıracağım.
Nasıl?
Okulda bütün herkese yayacağım ki ne? Hasan amcam bizi yarıştırdı dini ahlakla.
Ben şu an yenilmiş olabilirim ama Hasan daha bir sürü yarışma yapacağından dolayı seni yeneceğim. Bu sefer içinden geçemedim ama diğerinde içinden geçeceğim.
Ben bu sefer senin içinden geçtim. Hem de bomba gibi patlattım seni.
Ben oyunu bile bile verdim. Kendine sevinmesi için. Ama büyüklük bende kalsın.
Sen ne düşünüyorsun?
Tabi tabi. Bilerekten almadın. Değil mi? Gerçek yarışmasaydın bu dört oyunu sen almazdın.
Evet arkadaşlar, oyunumuz burada bitti. Ayşegül kazandı. Birbirimizi tebrik edelim bakalım.
Gel. Korona var.
Evet arkadaşlar, oyunumuz burada son buldu. Ayşegül kazandı. Ne ödül vereceğimizi söylemedik ama ödülümüz burada arkadaşlar. Ayşegül için özel tasarlandı. <laughs> Ayşegül, tebrik ediyorum seni. Ee, abini güzel yendin. Hediyeyi konuşmamıştık ama Ayşegül'ün hediyesi bu arkadaşlar. Parfüm hediye ettim. Ee, bak Ayşegül, istiyorsan beğenecek misin?
Hasan amcamın gururu gibi. Bakın kalp verdi bana. Şöyle.
Yazık, kalbi kırdı, kalbi kırdı, değmez.
Kalbim kırıldı.
Ay geri takayım.
<laughs> Böyle videoların gelmesini istiyorsanız arkadaşlar beğenmeyi ve paylaşmayı beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın.
Size kokusunu göstermek isterseniz.
Teşekkür ederiz. Görüşürüz.